Turuncu sıkalım. Doğru mu?
Oh mis.
Doğru mu?
Lokma aynen.
Lokma bak şimdi bak. Bunu sıktın buraya, sıktın. Şu üzerindeki çekirdeği alıyorsun. Aldın. Bunu salla yere. Şimdi şöyle bir bakıyorsun buna, tamam mı Anıl?
Aynen.
Böyle bir aşkını yaşıyorsun bununla. Tamam mı? Hoş geldin hayatım diyorsun. Sonra hayatıma iyi ki girmişsin diyorsun.
Hayatıma iyi ki girmişsin.
Sonra şuradan şöyle büyük bir lokma alıyorsun.
Oh afiyet olsun. Yarasın.
Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yüreğir'deyiz. Kozan yolunda e, Yeşil Bulvar denen yerdeyiz. Yani şurası Yeşil Bulvar. Tam onun kesiştiği noktadayız. Arkamda bir dönerci var. Oraya geldik. Şimdi Anıl kardeşim böyle e, daha önce ben köylü dönerde paylaşmıştım. Hani sacın üzerinde falan dönerleri çeviriyordu ya. O tarz bir döner yapıyor. E, salaş tablada. Dedim ki hani bunu bir size göstereyim. Ne zamandır da böyle sokak lezzeti konseptinde gerçekten tabla lezzetlere inemiyorduk. Bu video iyi olacak. Bugün de şansımıza hava otuz derece. Yanıyor. Memleket yanıyor. Hazırsanız lafı çok daha fazla uzatmıyoruz. Gidiyoruz. Güzel bir döner. Allah ne verdiyse. Anıl kolay gelsin.
Sağ ol abim benim. Hoş geldin. Nasılsın?
O, iyi valla, sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim abi.
Anıl şimdi şu tezgahını ben bir göstereyim önden.
Göster abi.
Şöyle bir maydanoz var, domates var, soğan var. Burada dönerimiz var.
Evet abim.
Burada da soslarımız var. Burada da baharatlarımız var. Burada da bir mangal var.
Aynen.
Şimdi bu mangal ne abi? Dönercide mangalın ne işi var?
Abi şimdi e, gerçeği söylemek gerekirse benim internette, sosyal medyada ciğerci Anıl diye biliyorlar.
Evet.
Baba mesleği olduğu için biz doksan dörtten beri bu işi yaptığımız için Adana'da e, doksan dört yılından beri Adana Kozan yolu üzerinde tezgahımız olur, dükkanımız olur.
He. Hı hı.
Çeşitli çeşitli şeylerimiz var yani bizim. E, baba mesleği olduğu için ben döneri bırakamıyorum. Hani kebapçı oldum, ciğerci Anıl diye biliyorlar.
Evet. Hı hı.
Ama gene de ben bu döneri bırakamıyorum artık baba mesleği olduğu için. Devam ediyorum. Şimdi kendi spesiyelimizi geliştirdik. Öyle diyelim size.
Nedir o?
Ee, pişmiş soğan ve domatesle abi.
Hı hı.
Döneri burada kesiyoruz. Burada sacımızın üstünde pişiriyoruz abim önce soğanla domatesi.
Evet.
Sonra döneri de üstüne katıyoruz.
Tamam.
Ee, baharatlarla e, tatlandırarak tekrardan yani güzel bir lezzet yakalıyoruz. Müşterilerin damak tadına daha uygun oluyor. Sıcak bir şekilde.
Tamam. Şimdi sen normalde ciğerciydin. Doğru mu?
Aynen. Ciğerci Anıl diye biliyorlar beni.
Kaç yaşından beri bu işi yapıyorsun?
doksan dört yılından, doksan bir doğumluyum. doksan dört yılından beri Kozan yolunda esnaflık yapıyoruz babamla beraber.
üç yaşından beri.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Evet abi.
Abi vallahi helal olsun sana ya.
doksan dört yılında babam bu döner bıçağını elime verdi.
He.
Ben tekstil mezunuyum.
Tamam.
Ee, üniversitesine de gittim, lisesine de gittim diğer hesap ama ben bu bıçağı bırakamıyorum abi.
Mutfak ayrı bir aşk ya, değil mi?
Aynen, aynen.
Tamam abi. O bıçakla şimdi ne yapacaksın? Sen bana bir kısaca bahsetsene.
Abi sana...
Şimdi şöyle burada bir döner var.
Evet abi.
Şimdi bu döneri sen nasıl marine ediyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Ne eti kullanıyorsun? Bir anlatsana kısaca.
Abi biz bunu e, helal kesim diyorlar. Beyza'dan alıyoruz eti.
Tamam.
E, göğüs ve butla karışık oluyor abim.
İçinde çeşitli baharatlarımız var.
Hı hı.
Baharatlarımızı saymayayım.
Değil mi?
Adını sen getir, o da bizim sırrı.
Sana özel baharatın var değil mi?
Aynen aynen.
Tamamdır, anlaştık.
Aynen abi.
O varsa yerim abi, o yoksa yemem o yüzden.
Ama sekiz on çeşit baharatımız var yani bunun yanı sıra.
<laughs> Onları söylemiyorsun.
Aynen, onları söylemiyorum ama baharatımız var.
Tamam.
Kendi damak tadımızı yaratmışız yani.
Tamam.
Yıllardır da yani bu aynı lezzetten devam ediyoruz.
Ee,
Müşterilerimiz var Allah'a şükür, sıkıntı yok. Her zaman bizi tercih ediyorlar. Burada işte e, Kozanyol'da Kabatepe kanalının başında parkın içinde tezgah atmışım.
tamam.
Güzel bir şekilde e, burada aynen abi.
Şöyle tezgahı ben bir göstereyim. Evet abi, dinliyoruz seni.
Güzel bir şekilde abi burada işte esnaflık yapıyoruz. Akşam beşte çıkıyorum.
Heh.
Gece ikiye kadar e, burada hizmet veriyorum.
Evet.
Köfte ekmeğimiz var, kuşbaşımız var, kuzu ciğerimiz var.
Maşallah. Ciğer de yapıyorsun burada.
E, döne evet.
O zaman bir gün ciğere de gerek.
Gel abi gel, beklerim her zaman. Sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi bizim için ön, önceliğimiz e, bu senin yapmış olduğun döner.
Döner aynen.
Abi başlayalım mı o zaman?
Hemen başlıyoruz abi o zaman.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz önce abi?
Abi önce soğanımızı alıyoruz.
Tamam.
İnce ince kıyıp
Evet abi.
burada abi böyle harmanlıyoruz.
Bunu bir tane için mi yapıyorsun? O kadar çok mu koyuyorsun?
Evet abi. Evet abi, bizim gözümüz, gönlümüz, elimiz, her şeyimiz bol abi. Sıkıntı yok.
Sen Allah'ına kurban o zaman. Hadi bakalım.
Aynen abim benim. Sıkıntı yok. Biz burada para kazanıyoruz ama milletin hem gözünü hem karnını doyuruyoruz abi. Hiç sıkıntı yok yani o yönden.
Az kazanalım, öz kazanalım diyorsun yani.
Aynen aynen, hiç sıkıntı yok. Abi bunu böyle harmanlıya harmanlıya pişiriyoruz.
Böyle.
Soğanın diriliğini öldürürüz. Domatesin diriliğini öldürürüz.
Hı hı.
Döneri katmadan önce biraz.
Evet. Ciğeri ne zaman yapıyorsun peki?
Abi ciğeri de aynı. Şu an hazırda var zaten.
Ha, var mı hazırda?
Sıkıntı yok. Aynen.
Tamam, yani geldiklerinde bulabilirler.
Ya tezgah, tezgah açtığımız saatlerde ciğerimiz var abi. Dana ciğeri kullanmıyorum.
Tamam abi.
Orijinal kuzu ciğeri kullanıyorum. Mezbaneden direkt alıyorum. Kendim kesim yapıyorum bazen.
Oo süper.
Sıkıntı yok yani. Evet abi.
Keselim abi.
Sağ ol ablam benim. Teşekkür ederim.
Ama seni bu mahallede herkes tanıyor herhalde.
Abi ben e, çocukluğumdan beri bu mahallede olduğum için herkes beni tanıyor. Ve sevilen biriyim yani.
Peki üç yaşında dönerci, nerede dönerciydin?
Kozan, Kozan yolunda İş Bankası var.
Neredeydin? Evet.
Yavuzlar kanalına varmadan beri de solda oradaydık abi biz.
Bilirim. Öyle mi?
İlk bu işi orada başlamıştık Kozan yolunda.
Ne kadardı o zamanlar döner?
Ee, yirmi kuruştu. Ee, yani eski tabirle yani iki yüz bin liraydı.
Hı hı.
Ben iki yüz elli bin lira diye bağırıyordum. Babam bana dedi ki oğlum iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira değil diyordu.
Evet.
Bu, bu zamana kadar geldik abi yani Allah'a şükür.
Dönercilikten vazgeçemedim diyorsun yani.
Yok abi, baba mesleği bırakamıyoruz.
Bu tezgahta önce de karşıda ciğerci miydin?
Evet, karşı tarafta benim iş yerim vardı.
Hı hı.
Ee, olmadı baktım. Sa- e, bizim insanlarımız salaş ortamı daha çok seviyor yani. Ta- tablo olsun, tezgah olsun. Biz de zaten tablodan geldik abi. Dükkanda yapmadık bu işi. En iyisi gene tezgah dedik, tezgaha döndük.
En iyisi tabla değil mi?
Aynen.
Eyvallah abi. Şimdi o kızarıyor orada. Buradan.
Abi şimdi
O ne ya?
bunu alevlendiriyoruz abi böyle.
Heh. Oy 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 oy.
Ufaktan.
Ateşini yükseltiyoruz yani.
Aynen. Volüm vermemiz lazım.
Hadi bakayım. Of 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 of.
Abi böyle etini katıyoruz. Aynen böyle abi.
Anıl bence bana biraz torpil yaptın gibime geliyor.
Yok abi, her gelen müşteri bak sen YouTuber'sın abi, sende izlenmem var.
Bak ya bak.
Her gelen müşteri aynısını yapmazsan bir daha gelmesinler.
Vallahi gelmez de zaten on, arayıp ondan.
Baba bak bak bak, tuzunu atacağız.
Heh, başka?
Pul biberini atacağız.
Tamam.
Kimyonunu atacağız. Ufaktan da şöyle toz biberini attık mı başlıyoruz harmanlamaya.
Olaya başlıyoruz mu diyor.
Aynen abim benim bak.
Of of, canım istedi ha.
Baba sana yapayım zaten, sıkıntı yok.
<laughs> Olsun, onu bile canım istedi yani.
Aynen.
Hadi bakalım abi. Heyecan dorukta. Oy oy oy.
Ekmekçimiz Ali abimiz.
Ali abi hoş geldin.
Yani doksan dörtten beri de aynı ekmekçiden ekmek alıyorum.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sıkıntı yok.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
Doğru mu söylüyorsun
Ben
Doğrudur, doğrudur.
Ali abi?
çocuktum yani, ufacıktım. Ali abim ekmek getirirdi. Hala ekmek getirir bana.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin Ali abi.
Amin. Cümlemize inşallah.
Bu ekmeği sen yaptın yani şimdi öyle mi?
Tabii tabii, buharlamasını
Oh oh oh, tırnaklı pide mis gibi. Ben ama e, tek ekmek alacağım. Onu sen yaparsın.
Böyle yeterli mi abim sana?
Yeterlidir, yeterlidir.
Hemen. Bak abi sana şöyle.
Ne yapacaksın şimdi onu?
Abi bol yağlı sosumuzdan böyle yapıyoruz.
Oy, onu öyle yaparsan, onu öyle yaparsan sen benim videolarımı mı izledin?
Böyle. Baba biz misafirimiz her zaman için böyle bir de pul biber atacaksın.
Sen kesin benim videolarımı izlemişsin ya.
Ah, gördün mü abi bak.
Hassas, hassas noktam buldun sen.
Lokmayı burada işte ha.
Ah, oh, bir de şimdi onu ısıtacaksın iyice.
Oo, olsunmaz mı?
Peki yan, yanında ne içeceğiz bunun?
Ayranımız var, şalgamımız var. El yapımı şalgamım var güzel.
Ha, onu da benim için mi getirdin yoksa?
Aynen öyle abim. Anneme yaptırdım şalgamı.
Of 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 of.
Sıkıntı hiç yok.
Ben her yemeğin yanında şalgam içerim abi. Ayran içine şişiriyor beni. Şalgam şişirmiyor mis gibi.
Aynen öyle abim. Ya bir de Adana olup da şalgam içmek olur mu yani şimdi?
Ee, bu kadar çok yemeği şalgama borçluyuz biz.
Aynen.
Oy. Mis gibi görünüyor ya. Heh, şimdi oraya koyduk. Ben dedim bana torpil yaptın gibi.
Yok abi, her müşterimiz aynı yapıyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Allah Allah. O içi dolu dolu bunun ya.
Abi olsun ya. Bizde hiç sıkıntı yok ya.
Tamamdır o zaman.
Yenilsin içilsin.
İyi bakalım hadi.
Hiç sıkıntı yok.
Ne yaptık şimdi? Oradaki yağı aldık mı?
Aynen. Ekmeğim.
Biraz da ekmeği mi ısıtıyoruz?
Aynen abim, ekmeğimiz ısınsın.
Biraz hafif böyle çıtır çıtır olsun değil mi?
Aynen. Çıtır çıtır olursa daha iyi olur abi.
Oy.
Abi araştırmalara göre zaten bizim Türk insanları her şeyi bekleyebiliyor.
Evet.
Bir yemeğin soğumasını bekleyemiyor abi.
Öyle abi, biz sıcak yememiz lazım.
Tek sıcak sıcak yemek yiyen ülke Türkiye.
Bak bak şuraya bak şimdi bak. Gösterince. Bak şimdi göstereceğim sana bak. Şuraya bakar mısın ya? İsteyene ketçap mayonez de koyuyorsun.
Aynen. İsteyene katabiliriz abim.
Ama biz bunu da genelde tercih etmiyorsun değil mi pişmişlerde?
Ya pişmiş olduğu için abi, şimdi soğan olduğu için hani tercih etmiyorum. Ama illaki isteyen olursa yanında da ikram edebiliyoruz. İçine de katabiliyoruz ketçapımızı, mayonezimizi.
Tamamdır kardeşim. Ah, oo.
Baba abi.
Tamam mıyız?
Tamamız abim benim.
Artık yemeğe geçebilir miyiz? Ne kadar bunun fiyatı?
Aynen, yemeğe geçebiliriz abim. on lira abicim.
Bu şekilde on lira mı?
Aynen öyle. Bu şekilde on lira.
Pişmiş istemezlerse normal yedi buçuk lira.
yedi buçuk lira. Aynen. Pişmiş normal döner isterlerse hani domates, marul normal bir şekilde döner isterlerse o da yedi buçuk lira. Sıkıntı yok.
Tamamdır kardeşim. O zaman biz yemeğe geçiyoruz. Ellerine sağlık.
Eyvallah abim benim. Teşekkür ederim.
Sevgili dostlar. Masamız bu ya. Daha ne olsun? Baksana şuna. Bak. Turşuyu koymuş. Limonları doğramış. Biz de yolda gelirken turunç kopardık. Dedik ki dönere sıkar yeriz. Burası işte Adana bak. Palmiyelerin dibinde döner yiyoruz. Hangi palmiyenin dibinde döner yiyebilirsiniz ya? Söyleyin, siz söyleyin. Hangisinde yiyebilirsiniz? Hiçbirinde yiyemezsiniz ama Adana'da yersiniz. Böyle ağzınız yüzünüz bulaşa bulaşa, bulana bulana yersiniz abi. Burası Adana. Burada her şey var. Hiç merak etmeyin. Baksana şunun güzelliğine. Yan, yalnız bir beş altı dakika oldu. Hala sıcak. Soğumuyor. Ben şöyle ilk başta bir turunçsuz bakacağım. Ondan sonra turunca boğarak yiyeceğim. İzninizle büyük bir lokma alıyorum. Hmm. Bir lokma daha alacağım. Ev yapmış şalgamla. Oh.
Benim gibi yağlı ekmek sevenler var ya, bu dönere biter biter. Çok iyi. Soğan pişmiş, domates pişmiş. Efsane. Yani e, ben genelde dönerde tabla salatasını çok severim ama pişmiş soğanla domates de efsane olmuş. Hafif böyle acı geliyor alttan. Yani bu bildiğiniz lokum. Bir tane şöyle biber alacağım. Şöyle. Ellerim, ellerim, her yerim yağ ya. Baksana şuna. Bak. Bak. İçine bir lokma daha ısırayım. Yalnız turunçla
Afiyet olsun abim. Var mı başka bizden?
daha ne yapacaksın ya?
Ya bizde böyle işte abi. Hem gözünü doyuracaksın insanın hem karnını. Bizim Adana'nın insanı lokmayı sever. Sıkıntı yok.
Yalnız pişmiş sebzelerle gerçekten çok iyi olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abim benim.
Şimdi yani ben işte böyle yağlı, baharatlı olacak abi. Yerken böyle her yerine akacak.
He, aynen.
Öyle olacak değil mi? Sen söyle. Baksana şuna.
Aynen.
Bu döner bitinceye kadar soğumaz abi. on dakikadır bekliyorum, hala soğumadı, sıcak.
Soğumaz abi. Ağzın yana yana yiyeceğim bunu. Abi bizim sıkıntımız yok müşteriden yana.
Öyle mi?
Müşteri gelemezse burada kuzenimin taksisi var. Kabaktepe taksi. Bunu hemen müşteri aradığı zaman gönderip Alihan kardeşimiz alıp geliyor yani. Hiç sıkıntı yok.
Peki şey mi? Taksi ücreti alacaksın mı?
Baba taksi ücreti yok ya. Adana'nın neresinde ararsan sıkıntı yok.
Ya şimdi bırak ya.
O da bana, o da bana. Yeter ki müşteri ayağa alışsın. Bir dahakine kendi gelecek.
Öyle mi?
Bunu bir daha bir kere yedi mi bir dahakine kendi gelecek.
Harbi mi diyorsun ya? Ben gelirim bir dahakine.
Aynen öyle abi. Gel abi, sıkıntı yok.
Vallahi ben gelirim, ben sana söyleyeyim.
Aynen abi.
Hele var ya böyle yeşillik, böyle palmiyenin dibinde yiyorsun ya.
Aynen. Aynen abi.
Olay bitmiştir ya.
On numara.
Yalnız var ya, videoya da ürün yerleştirmeyi koyduk ha, Kabaktepe, Kabaktepe taksi.
He, Kabaktepe.
Teşekkür ediyoruz. He tamam işte burada.
Kuzenimin yeri. Onun için kendisi zaten bir telefona kadar ciğerci Anıl'ın oraya gideceğim dediği zaman ücretsiz. Alıp gelecek. Sıkıntı yok.
Yalnız sen e, turunç da bulundur burada bence. Çünkü turunçla gerçekten bomba oluyor.
Güzel oluyor değil mi? Tamam.
Bomba oluyor yani. Turunç bulundur, yemek isteyenler olur. Ben şimdi şuradan Hı.
Şuraya baksana ya.
Lokma. Güzelliği orada.
Sevgili dostlar, ben yemeğe devam ediyorum. Daha fazla ızdırap olmayalım değil mi Anıl?
Aynen abi. Millet.
Anıl'ın numarasını yazacağım açıklama kısmına.
Tamam abi.
Eğer bir şey olursa Anıl'ı ararsınız, adresi öğrenirsiniz.
Aynen. Sıkıntı yok.
Doğru mu abi?
Aynen.
O zaman ne yapalım Anıl'cığım? Şuraya şöyle bir turuncu sıkalım. Doğru mu?
Oh mis.
Doğru mu?
Lokma aynen.
Lokma bak şimdi bak. Bunu sıktın buraya, sıktın. Şu üzerindeki çekirdeği alıyorsun. Aldın. Bunu salla yere. Şimdi şöyle bir bakıyorsun buna, tamam mı Anıl?
Aynen.
Böyle bir aşkını yaşıyorsun bununla.
Oh.
Tamam mı? Hoş geldin hayatım diyorsun. Sonra hayatıma iyi ki girmişsin diyorsun.
Hayatıma iyi ki girmişsin.
Sonra şuradan şöyle büyük bir lokma alıyorsun.
Oh afiyet olsun. Yarasın. Adanalı olmak ayrıcalıktır. Ciğerci Anıl olup da yemek yemek daha büyük bir ayrıcalıktır.
Tamam mı?
Sıkıntı yok.
Sen Allah'ına kurban.
He.
Fiyat on lira. Her şeyi söyledik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Bunu bitiriyorum. Hoşça kalın.